Şimdi Şevval ayı bitiyor. Şevval ayının bitmesi münasebetiyle ben tabii e, hemen haber etmem lazım. Yani itiraf edeyim. Ben de kılamadım. İki gün kaldı. Bu hadis-i şerif Şevval ayına mahsus namaz. Ama ben de kılayım, kılmayanlar da kılalım ha. Madem bize böyle müjdeler veriliyor, biz de inanıyoruz bu müjdeler. Abdülkadir Geylani yalan mı söyleyecek haşa? Ay bu, bu müjde çok büyük. Bak Şevval ayı on yedi Temmuz Cuma başladı. Yani bayram Cuma'ydı ya, bayramın birinci günü Şevval günü. Ramazan bitince giren Şevval'dir. Bayram günü Ramazan değil. Oruç tutmuyoruz ya işte, Şevval girdi. on yedi Temmuz Cuma başladı. on beş Ağustos Cumartesi bitecek. Yani bu cumartesi son gün. Şevval bitiyor. Zülkade giriyor tabii. Zülkade haram ay. Üç tane peş peşe haram aya giriyoruz. Zülkade, Zülhicce, Muharrem. Zaten sene sonu Muharrem Hicri yılbaşımız ve Aşure'miz geliyor. Zülhicce'de Kurban Bayramımız geliyor. Elhamdülillah. Önümüzde haram aylar, tabii faziletli aylar demektir. Orucu, sevapları katlanacak. Tabii günahların da katlanma tehlikesi var. Ondan ikaz etmemiz gerekebilir. Bu hafta buna fırsat bulamadım. Esasen ders başlayacağım. Haftaya başlarım inşallah. Eyyüel Veled'i bitirelim. İmam Gazali Hazretleri'nin vasiyetlerini. Ey oğul! İşte bu zamana kadar ilimden, amelden, ihlastan bahsedildi de mürşit bulmanın lüzumu anlatılmıştı. Mürşit bulan, bir Allah dostunu bulan, ona intisap eden, yani nasıl davransın faslı kalmıştı. Onunla ilgili derse başlayacaktım. Ama başka konular girdi araya. Şimdi haftayadan ders takip edelim ki artık sıralı bir ders olsun. İnsanlar da hangi konuda takip edeceklerini bilsin. Ama e, tabii ki arada yine biz e, Zülkade'yi anlatmak zorundayız. Haram ayların faziletlerini, oruçlarını anlatmak durumundayız. Haftaya onlardan da biraz bahsederiz. Kendi dersimizle beraber. Başında veya sonunda. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Abdülkadir Geylani Hazretleri El-Gunye isimli eserinde bu hadis-i şerifi zikretmiş. Şimdi bunu diğer hadis kaynaklarında bulamasan da Abdülkadir Geylani'de olması yeter mi bize? Yeter. Koca Gavs-ı Azam. Ama bu zat aynı zamanda hadisçidir. Çünkü hadiste dünya kadar üstadları var. Yani onun aldığı kaynak öbürü o kaynağa ulaşamamış olabilir. Mesela Hüseyin Avni Hoca, Allah selamet versin. Mübarek, iyi muhaddis. Yahu dedi, bu regaib namazında ortalık koptu ya, sifil mifil olaylar falan. Bir inceleyeyim dedim dedi, hadisçi gözüyle, hani o tasavvufçudur aynı zamanda, tam itikatlıdır da Efendi Hazretleri'nin vekillerinden. Ya dedi, bir hadisçi nazarıyla bakacağım dedi şuna.
Bir inceleme yaptım dedi. Tabii ben onun kadar hadisçi değilim. Doğruyu konuşacağım. Ama ben hadisi anlarım, size aktarırım, ayrı bir şey. Bir de hadisin geri planında hadis usulüne göre bir tahkikat. Bir incelemeye gittim dedi. O namaz dedi, baktım dedi, Şeyh Hibetullah'tan. Yani Abdülkadir Geylani diyor ki ben Şeyh Hibetullah'tan aldım bunu. Rüyada aldım demiyor ki o da. Şeyh Hibetullah'tan aldım. Kaldı ki Evliyaullah rüyada Resulullah Efendimiz'le görüşürler mi? Görüşürler. Hatta yaka zaten uyanıkken bile görüşürler mi? Görüşürler. İmam Suyuti Hazretleri müstakil risale yazdı. Birçok delil beyan etti. Evliyaullah uyanıkken meleklerle ve diğer geçmiş velilerin ruhlarıyla buluşurlar diye. Peygamberlerle de görüşür. Uyanıkken. Yani rüya değil. Böyle uyanıkken yakazaten görüşürler. Ebu'l Abbas Mürsi Hazretleri Ebu'l Hasan Şazeli'nin halifesidir. Şu elimle Resulullah'la musafaha ettim derdi. Halbuki kaç yüz sene sonra. Ve birçok veliden bu nakledilmiştir ki bunların yalan söylemeleri ve bunlardan bu rivayetleri nakledenlerin yalan haberlerde ittifak etmeleri düşünülemeyecek kadar çok. Yani mütevatir. Ee, şeyin e, Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin rabıta ile ilgili yazdığı risalede buradan deliller alınmıştır. Yani İmam Suyuti'nin de adı orada geçiyor. Fî rü'yetin nebi vel melek. Peygamberler görülür mü? Melekler görülür mü? İmam Gazali Hazretleri diyor ki El Munkız mined-dalal, felsefecilere yazdığı reddiyede dalaletten kurtaran adını verdiği kitabında Evliyaullah tasavvuf ehli o makama yükselirler ki zahir ilmiyle uğraşanlar hiçbir o makama yükselemezler ve onların yakazaten uyanıkken meleklerle görüştükleri sabittir diyor. Koca İmam Gazali bunu itikadlı bir kitapta zikrediyor. Dolayısıyla e, biz ona inanırız. Ama Abdülkadir Geylani'nin yaptığı bu rivayetler rüyada Resulullah'tan aldım şeklinde değil zaten. Ya hadis şeyhlerinden nakli var. Mesela Regaib namazında diyor Şeyh Hibetullah'tan aldım dedi diyor. Şeyh Hibetullah hakkında diyor araştırma yaptım diyor. Hani hadisçilere göre yaptım diyor. Araştırmada geldi, yani bu zat kendinden önce hadisi naklettiği zattan aldığında işte onun vefatında Şeyh Hibetullah dokuz yaşındaymış. Şimdi ne diyorlar? Şeyh Hibetullah zayıftır, sıkıntı var falan diyenlere göre. Bir de baktım diyor, hadis usulünde inceledim diyor. Kimi on iki yaş diyor, kimi on beş diyor, kimi beş diyor vesaire vesaire. Sonra baktım hadis alimlerinin cumhurunun görüşü nedir? Zahire göre konuşuyoruz şimdi diyor. Zahire göre baktım ki beş yaşındayken rivayeti kabul ediyor. beş yaşındayken, bu kaç yaşında vefatında o aldığı zattan bu zat Hibetullah? dokuz.
E dokuz yaşındaysa diyor cumhura göre, hadis muhaddislerin cumhuruna göre rivayet etmesi sahih. E zayıflık nereden geliyor? Bu noktadan geliyor. Ama bu noktadan da cumhura göre zayıflık olmadığı meydana çıkıyor. Zaten zayıf da olsa uydurma demek değil. Mevzu başka, zayıf başka. Faziletli ameller babında zayıf hadisli amelin caiz olduğunu bütün muhaddisler ittifak etmiş. İmam-ı Nevevi bunu bu, kaydı olarak koymuş. Koymamış yani, açıklamış çünkü kaydeyi ondan evvelkiler koymuş. E, dolayısıyla yani Abdülkadir Geylani rivayet ettiği hadise diyor e, asla uydurma denemez dedi. Hadisçiler nazarından. E şimdi ben biraz tabii e, tasavvuf üzerinden de gittiğim için, çok derin ilmimde olmadığı için beni susturmaya kalkıyorsun. E ben hadisçiyim, akademisyenim, doçentim, profum, şuyum buyum diyorsun. Ama Hüseyin Avni Hoca'ya yutturabilir misin? Yutturamazsın işte. Nasıl çıkarttı? Hadis usulüne göre bunun sabit olduğunu çıkarttı regaib namazını. Ya! Onun için bilmediğin zaman ehline danışacaksın. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bu rivayeti, bunun e, kaynağı Şeyh Hibetullah'da onu demiyorum yani. O regaib namazla ilgili bir misal verdim size. Bu yine El-Gunye'de aynı eserde. Rüyada müyada görülmüş değil yani. O mübarek kendisi hadisçilerden aldığı bir nakil. Her kim Şevval ayı içerisinde gece veya gündüz, onun için önümüzde paylaşım, bu mübarek cuma gecesindeyiz. Bu gece kılsak daha iyi olur. Sekiz rekat kılar. Her rekatta Fatiha'dan sonra on beş Kulüvallah okur. Namazı bitirince yetmiş kere Sübhanallah, yetmiş kere de bana salavat okursa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Bu namazın tarifi aklınızda kalmazsa dergimizin seksen ikinci sayfasında. Yani bugün, yarın, öbür gün en son kıldık. Cumartesinin akşamı Şevval bitti. Gündüzü Şevval herhalde, öyle anlıyorum. on beş Ağustos cumartesi olduğuna göre ama cumartesi bittiğinde bitiyor. Bir iki gün içinde kıldık kıldık. Çok büyük müjde var, bir daha seneye kadar da Şevval yok. Namazı bitirince yetmiş Sübhanallah, yetmiş kere salavat okursa, beni hak ile peygamber olarak gönderen Allahu Teala adına yemin ederim ki Allahu Teala o kişi için kalbine hikmet pınarları akıtır. Yani manevi ilimler ona nasip eder, ilhamlar verir. Dilini hikmetle konuşturur. Yani çok ince ilimler, faydalı ilimler insanlara konuşturur. Allahu Teala onu dünyanın, Allahu Teala ona, burası çok önemli. Dünyanın derdini ve devasını gösterir. İnşallah ben de amel edeyim bu gece. Dünyanın derdini, devasını ne demek? Şuna yanaşma, ilham eder. Şundan sana zarar var, gösterir. Şunda sana fayda var, gösterir. Şunda ilacım var, gösterir. Yani e, rastgele yaşamaz yani. Allah Teala onu yönetir demek istiyor.
Bir de dünyanın derdini devasını gösterir. Bu acayip bir şey. Hepimiz bilmeden ne faydalı zannettiğimiz belalara düşüyoruz. Nice işleri faydalı zannedip sonunda ne, ne sıkıntı çekiyoruz maddi manevi ya. Çoğumuz ne sıkıntılar. Bu kadar boşananlar bilseler evlenirler mi? Bu kadar efendim hastalananlar bilseler onu yerler mi, içerler mi mesela? Nelerden ne zararlar, ne zehirler vücudumuz aldı. Damarlarımız tıkanıyor. Neler olduk yani? Maddi, manevi hapse giriyoruz. Bilmediğimiz bir olaydan. Bir de bakıyoruz kendimizi içeride bulduk. Halbuki bilsen o adamla görüşür müsün? Mesela dünyanın derdini devasını gösterir. Bu namazı kılana. Yine beni hak ile peygamber olarak gönderen Allah-u Teala'ya andolsun ki her kim bu namazı tarif edildiği üzere kılarsa çok da kolay ya. Sekiz rekat. Gece kılan iki rekatta bir selam versin. Gündüz kılan dört rekatta bir selam versin. Kuşluk namazı gibi. Çünkü gecenin namazları iki iki sünnettir. Gündüz de dört. Gündüz iki kılamazsın demek istemiyorum. Ama dört kılacaksan bir selam demek istiyorum. Yoksa gündüz işrak iki kılıyorsun. O ayrı bir şey. Her kim bu namazı tarif edildiği üzere kılarsa, namazın son secdesinden başını kaldırmadan Allah-u Teala onun bütün günahlarını bağışlar. Öldüğünde ise affedilmiş bir şehit olarak vefat eder. Yani şehitler sadece harpte ölenler midir? Sordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler ki, biz öyle biliyoruz. Buyurdu ki, izen şühedâ ümmetiyle kalilun. O zaman benim ümmetimde az şehit çıkacak. Siz bu işi daralttınız dedi. Demek ki yatağında ölenlerden de şehit makamı verilenler vardır. İşte bu da onlardan biri olacak. Bu namazı Şevval ayında kılanlar, Şevval çıkmadan, cumartesiye kadar. Hangi bir kul bu namazı seferdeyken kılarsa, şimdi yolculuklarda insanlar var, bir ay bu. Allah Teala onu istediği yere gidip gelmeyi ona kolay eder. Bu kulun borcu varsa, Allah Teala ona borcunu ödettirir. Allah Teala'dan bir isteği varsa, aynı zamanda hacet namazı demek. Tebliğ edin.